Aziz kardeşlerim, biz ümmeti Muhammediz. Dünyaya tapınmak için gelmiş Yahudiler gibi değiliz. Kur'an Yahudileri tanıtırken, bin yıl yaşasalar doymazlar bu dünyaya diyor. Bin yıl ayet böyle buyuruyor. Biz ümmeti Muhammediz. Canımız Peygamberimiz bir ağacın altında dinlenecek kadar kalmak için geldim diyor. Ağacın altında gece bile kalınmaz. Öğle sıcağında güneş vakti şöyle bir iki saat dinlenirsin gidersin. Bir de çay içersin gidersin. Dünya bu bizim gözümüzde. Böyle olmalıydı dünya. Biz ümmeti Muhammediz. Rabbimizin mülkünde basit basit emanetçileriz sadece. Ne iş konusunda, ne evlenecek yavrumuz konusunda bu anlayışımızı değiştiremeyiz. Oynayamayız imanımızla maazallah. Mümin olmak bunun içindir.